Demiş.
Ya Kubilay amına koyayım senin Kubilay.
Ben, senden önce ben geldim, konuşma.
Oğlum çok geç kırdı.
Ya kes sesini amına koyduğumun Kürdü.
What the hell?
Yatağı kaplayın ha.
Beyler erken çıkmayın da. Bu iki, iki değil kanka, bu iki değil, o kadar hızlı gelemezler. Şu gir şu fırına. Aptal orospu.
Ben hızlı giderim.
Çık çık Yakup çık.
Ben oturuyorum. Niye çıkayım oğlum?
Yeter artık, bu kadar split yaparız sonra.
Tamam hadi. Gidelim. Gidelim. Malilay, Malilay adam yukarıda Malilay. Oha! Duvarın arkasından iki kere vurdu.
Adam gelmiş Beyze, haberimiz yok anasını satayım ya.
Oğlum adam duvarın arkasından iki kere vurdu. Bak birinciyi vurdu bir şey demiyorum, ikinciyi vurdu. Bu arada İbilay'la split yaptık, inanamıyorum.
Ben senden önce almaya çalıştım işte, alamadın mı?
Umarım kendini öldürürsün İbilay.
Kanka adam geldi.
Yukarı yap. Kim nereye geldi? Abi oha ya!
Abi bu beni nasıl her seferinde aşağıya atıyor böyle? Psikologda şey var. Reportlayın bunu. Anti knockback var.
Kanka girdi adam. Size.
Kanka bu adamda şey var. Anti knockback var. Görmüyor musun? Şey almıyor. Bak bir daha dene. Abi. Ne yap?
Çaldım ki.
İki canı vardı zaten de. Tövbe yarabbim. Can you please open this now?
Saldırın ya. Saldırış ya. Ben niye yukarıya çıktıysam aptal gibi.
Aha yellow bed'i kırdılar. Bize şimdi şey yapacaklar.
İki kişi saldıracaklar bize.
Tamam o yüzden bunları kırmamız lazım. Ya ben tutarım, ben tutarım, ben tutarım.
Sa tutamadım, tutamadım, tutamadım. Kubilay.
Oğlum ben tutarım dedim, adamı öldürmedim mi?
Öldürmedim. Bir canım vardı zaten benim.
Abi yok şu Sirok valla şunlar çok
Var var, Psiroki şey yapın.
Abi bir şey yok, adamı vurabiliyorum ben.
Kanka adama vurabiliyorsun da anti knockback var.
Yok.
Var adamda anti K B, dene istersen adamı.
Abi <laughs> yok abicim yok. Bedeni falan açıyorum adamı öldürüp.
Oğlum adam geri gitmiyor dayı, gitmiyor.
Gidiyor gidiyor dayı. Hayvan gibi gidiyor hem de. Blokitle.
Hiçbir yere.
Ya kes amına koyduğumun Yunan'ı ya.
Ha bak ha. Gitmiyor.
Ya karı gibi oynuyorsun. İki saat ağlamadan duramıyorsun ya.
Al kırdım.
Ya,
Oha!
ya maşallah ne güzel kırdın ya.
Oğlum nerede bunların yatağı? Her yere şey koymuşlar.
Yatağı kırmadınız mı?
Ya ben bunları T N T atacağım. Bulamadım yatağı.
Abi <laughs> ya açıp
Her yer.
Bu yoktu.
açıp duruyorum. Kubilay alev topunu al, ben ben kıracağım.
Oğlum alev topu almaya şey mi var?
Önce bunu öldürün.
Kubilay arkanda adam. Kubilay arkanda adam. Kubilay beş kere deyince anlıyor ya adam. Saldır. Abi yatak açılıyor, yatak açılıyor, açamıyorum.
Nerede bu ibnelerin yatağı? Nerede? Nerede?
Ortasında abi.
Aa yanarak öldüm. Şaka gibi ya.
Alev topu attı mı Kubilay?
Ya
Oğlum ne bekliyordum burada? Niye bir şey yok?
kanka attı amına koyayım bana çünkü hepsini sonra.
Ya beyler oynayacağınız ya, ya şunun yatağı nerede?
Abi ben bedi açıyorum. Dördüncü açışım bedi de.
Nerede şunun yatağı?
Ortasında değil, sağındaki bloğun ortasında ya. Mal mısın evladım sen? Yukarıdan geliyorlar.
Yok adamın yatağı. Arıyorum arıyorum köpek gibi yok.
Ya var. Ben görüyorum, dört kere gittim, dördünde de gördüm ama öldürdüler beni.
E kırsaydın o zaman. Bum. Öldürdüm oradaki herkesi.
Ben bunların atacağı noktayı anasını sikerim ama.
Abi ucube gibi oynuyorlar zaten.
Abi bir şey demek istemiyorum da şu bizim gittiğimiz yolunda ağzına sıçmayın bir kardeşim. Al. Yarrağa bak. Al kır.
Oğlum was killed by dedi. Sen nasıl öldükten sonra kırdın yatağı?
O da bizim şeyimiz, şeklimiz.
Çektiğiniz.
Abi yeşil de saldırdı.
Ölmedim oğlum. Hayır sarı ölmüş. Herhalde yeşil saldıracak.
Yeşil de saldırıyordu. Mavilere.
Yeşile, o yeşil ortayı falan hep topladı ki.
Toplasın, çok da bir şey fark etmeyecek.
sekiz tane em, şey aldım. Elmas aldım sekiz tane. Onları geri götüreyim. Bir sharpness alalım.
Hadi gidelim.
Ya amına koyayım. Kubilay amına koyayım senin ya.
Oğlum bunlar ortayı çay gibi toplamıştır var ya.
Çay gibi toplamışlar, bir de su savunması yapmışlar.
Aha mesela şunu da bir V S atayım. Bakayım kim alacak.
Kanka bunlar çok kötü ya. Çok kötü oyuncu bunlar.
Tabii. Su gerçekten su savunması mı yapmışlar? Gerçekten mi?
Şey yaptım. Ya birisini öldürdüm, diğerinin bir canı kaldı. Suyu da kapattım.
Ne oldu lan?
Abi şey birisi elmas <laughs> kılıç yapmıştı, öldü.
Oğlum bak var ne oldu? Hypixel'e ne oluyor? Koyduğum bloklar siliniyor.
Olur öyle şeyler ya arada. Pingimiz çok. Ya benim F P S'im çok düşük O B S'ten dolayı ya.
Bir tane olmadı.
Kayıttan dolayı.
Oğlum sen ekran kaydı mı alıyorsun?
Ha.
Niye?
E, YouTube kanalıma açacağım.
Aşağı attı beni topla ya. Neyse farklı bir yol yaptım şeye. Ortadan giden. Ya niye geldiğimde alıyor bu Kubilay'ı? Ölmemiş bile.
<laughs>
Eğlencesine ben öldüğümde topluyor ortayı ya. Atacağım ben bu Kubilay'ı parça. Ucube yaratık. Ölmemiş bile. Beni bekliyor mu? Çocuğu ya. Adi ibne.
<laughs> Çok iyi olmuş sana.
Ya amına koyduklarımda artık üç kişiyi birden öldürüyorum.
Belası.
Kimse yok ya.
Orospu çocuğu Kubilay ortayı bırakmadığı için olabilir mi? Fırına bir şey bırakmıyor. İki saattir base'de bekliyor.
Abi ben bir şey almadan saldırıyorum. Alo, ben bir şey almadan saldırıyorum. Maviden topluyorum.
La blok da mı almıyor? Ucube.
Hayır almıyorum abi. Maviye gidiyorum. Maviden bloğumu alıyorum. Şeyimi alıyorum, gidiyorum. Kubilay'a kalsak zaten fakir kalacağız.
Ucube Kubilay. Ucube Kubilay.
Onun amına kal ya yeter lan da.
Allah'ın belası. Ortada şey topluyor burada. Aha adamlar iki kişi kaldı. Beyler saldırsanıza.
Aa, iki kişi kaldılarsa ben iki vs bir atarım.
Yaran.
Ben orada kill şey yapıyorum bildiğin. Kill farmlıyorum.
Dayı ben gidiyorum adamlara.
Gitme gitme gitme. Dur iki saniye gitme ya. Bekle beni. Arkandayım direkt.
Bombası var mı?
Ben saldırayım önden. Ben tutacağım adamları, sen kır.
Bomba atsın diye bekliyorum.
Ya atamaz o, atamaz.
Atacak şimdi göreceksin ebenin. Atıyor. Hı. Kır kır kır. Oha oha ya.
Kes kes, sürekli kes onları.
Diğeri nerede? Öldürdüm birini. Sen alacak mısın bir şey?
Base'inde kazma alacağım adamların base'inde.
Diğerini de alıyorum. Diğerini de öldürdüm.
Burada değilmiş kazma satın alma yeri.
Oğlum yeter, canım kalmadı.
Dayan, dayan, dayan.
Lan yeter, canım kalmadı.
Tamam, kırıyorum. Kırdım.
Heh. <laughs> Canım kalmadı oğlum adamları öldürmekten.
Adamların çok pingi var ya.
Zaten oha birinciyim kill'de.
Nasıl birincisin?
<laughs> Kaan'ı tek kill'le geçmişim.
Abi benim kilimi çaldı ya.
Oğlum burada sen, kırar, sen kırarken topladım ya burada kill'leri.
<laughs>
Oğlum Kaan'ın kazması yok. Adamlardan kazma aldı. Ben o sırada adamları öldürdüm.
Ben arkada bekliyorum böyle şeyi.
Kubilay da ortayı topluyor. Abi Kubilay oynamasın. Konuşmuyordu zaten. Öldürsün de kendini.
Aynen, git kendini öldür Kubilay.
Yaram yok.
Ucube.